Burası Güzel Anahtar. Herkese hayırlı günler dileriz. Bugünkü aracımız demeyeceğim, motorumuz Yamaha N max. Bugün bu araca bugün bu motora yedek anahtar uygulaması yaptık. Anahtarları bu şekilde. Bir de test edip gösterelim size yaptığımız anahtarı. Şu bizim yapmış olduğumuz anahtar. Motor açıyor. Kapattım. Sonra direksiyon korumayı açtı. Koltuğu açıyor. Direksiyonu kilitliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Değerli müşterimiz yanımızda. Kendisi Antalya'dan geldi. Buraya kadar yorduk. Kendisinden aldığı hizmeti değerlendirmesini isteyeceğiz. Buyurun.
Kürşat Usta'ya teşekkür ederim. Bu işi Antalya'da yaptıramadık. 2 saatlik yol geldik. Anahtarımızı burada gayet güzel bir şekilde yaptı. Eline sağlık Kürşat Usta.
Peki işlemin kaç dakika sürdüğünü söyleyebilir misiniz?
Yani 10 dakika ya sürdü ya sürmedi.
Kendisine teşekkür ediyoruz bu güzel yorumlarından dolayı. Yerimiz Alanya Mahmutlar'da. Eğer siz de Yamaha motora anahtar yaptırmak isterseniz ekranda görünen telefon numarasından bizi 7 gün 24 saat arayabilirsiniz. Güzel Oto Anahtar teknolojik çözümler sunar.